Rigidbody'nin velocity'si ile e, hani mesela bir karakterde Rigidbody var ya, e, hareket etmesini sağlamak için velocity ile ona e, hız veriyoruz. Hızlanmasını sağlıyoruz. E, tabii aynı zamanda yer de değiştiriyor. E, AddForce ile de güç veriyoruz. Birisi hız, birisi güç. Mesela bu AddForce'u hareket etmek için değil de daha çok güç nedir? Yukarı gitmesi, aşağı gitmesi, bir anda sağa gitmesi, bir anda sola gitmesi. Mesela zıplatmak için AddForce kullanıyoruz. Hani velocity kullanabilir ama AddForce güç uyguladığı için mesela hani şöyle düşünün. Hani mesela üç yüzlük bir güç uyguluyoruz. Bir anda bir üç yüzlük bir gücü veriyoruz. Sonra ne yapıyor? O güç gidiyor. Tekrar yavaş yavaş aşağı doğru düşüyor. Onun gibi düşünün. Güç verme, hani o güç verince o güç sabit kalmıyor. O gücü veriyoruz. Sonra o güç e, düşmeye başlıyor yani. Mesela beş beşlik bir güç verdik. E, zıplıyor bir anda, hani çok kısa bir sürede beşe ulaşıyor ama ondan sonra yavaş yavaş tekrar e, gravity'si olduğu için karakterin e, o AddForce'da o güç kalmıyor. Hani güç ekleyip sonra o gravity ile beraber aşağı doğru inmeye başlıyor. E, Velocity ve e, AddForce hakkında ufak bir bilgi.